Evet ustam.
Eşkışkın bizim köyümüzde yetişmektedir. <laughs> Eşkışkın çok faydalıdır. Bunu böyle soyarak yiyorsunuz. Eşkışkın sadece bizim bölgede yetişmektedir bu eşkışkın. Böyle soyuyorsunuz eşkışkını.
Sizin bölge neresi Osman Bey?
İşte bizim bölge böyle yiyorsunuz eşkışkını. Bazen tadı acı olabiliyor eşkışkın. <laughs> İşte gördüğünüz gibi doğa, ışkın.
Kimileri dağımız olarak söylemekte.
Sadece bizim yer.
Patron, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla fırsat olanın buralara gelmesini tavsiye ederim.
Ha, pok gelmeyin ya. <laughs>
Bu eşsiz manzara tadını doyasıya yaşamalarını isterim.
He.
Mekan neresi Eyüp Bey?
Keşiş Dağları.
Keşiş Dağları.
Kızlar Kalesi'nin
Mehmet Bey.
Gayet güzel. Yolda biraz yağmur yedik. Ondan sonra maceralı bir seyahatimiz oldu. Ama şu an güneş açtı. Çok güzel.
Bak hele bak.
Işkınlarımızı da topladık.
Bak hele delikanlı.
İnşallah birazdan diğer tarafa geçeceğiz.
Ya, yalnız bir firemiz var. Bir kişi daha vardı. O eş kışkın nerede?
O kayıp en son elinde çuvalla dolanıyor.
O çuvalı doldurmakla meşgul.
Götümüze kadar ıslandık, kimseye tavsiye etmem. Oturun oturduğunuz yerde. Salak mısınız orada? Vereceksiniz 10 lira alıp yiyeceksiniz. Bir eziyete değmez.
Ama bu tazesini bulamazsınız diyorlar Osman Bey.
Baba boş ver.
Dalından koparıp yemek farklı diyorlar.
Sen biliyor musun? Bak götümün haline. Bak.